Ülkeyi on dokuz yıldır yönetenler aralarında kavgaya tutuştular.
Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Tüm kirli işleri de ortaya dökülmeye başladı. Kavgalı evin reisi Erdoğan bunlarla kaybedecek zamanımız yok diyerek yine sorumluluklarından kaçmaya çalışıyor. Ancak Erdoğan'ın etrafında ve AK Parti içinde hala aklı selim sesler de var. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Sayın Cemil Çiçek, ortalıkta siyasetçilerin araçlarına çantalar dolusu, dolusu para konulduğu iddiaları var. Bu iddia suç örgütü lideri olarak tanıtılan birine ait. Bunu görmezden gelebilir misiniz diye soruyor. Herhalde bu sorunun muhatabı belli. Bunu ilk görmesi gereken kişi Erdoğan'ın kendisi. Çünkü çantalarla para aldığı söylenen vekiller Erdoğan'ın kendi partisinden. Ama Erdoğan bu skandala sessiz. Ne demişler? Sükût ikrardan gelir. Erdoğan çantalarla para aldığı söylenen M K Y K üyesine hiçbir şey diyemiyor. Çünkü o M K Y K üyesi ben elçiyim diyerek Erdoğan'a mesajını veriyor. Yine Erdoğan'ın kendi atadığı İçişleri Bakanı'na da bir şey söyleyemiyor. Çünkü o bakan da Erdoğan'a ayar verip racon kesiyor. Yetmiyor, arkasına bir de Cumhur İttifakı'nın küçük ortağını alıyor. Kavgalı evin ahalisi birbirlerine kumpaslar kuruyor, şantaj yapıyor. Taht kavgası almış başını gitmiş. Evin reisi mefluç, kıpırdayamıyor. Ama artık yargıda, Türkiye Büyük Millet Meclisi de ortalığa saçılan pislikleri görmezden gelemez. İçişleri Bakanı görevi nedeniyle elde ettiği bir bilgiyi mafya elebaşından on bin dolar alan siyasetçinin ismini hala saklıyor. Savcılara suç duyurusunda bulunmuyor. Bunu soran meclis başkanına cevap vermeye tenezzül etmiyor. Başkanın bilgi istediği yirmi yedi Mayıs'tan bu yana on sekiz gün geçti. on beş gün içinde cevap verilmesi gerekiyor. Hala meclis başkanına verilmiş bir cevap yok. E bu nasıl bir keyfi yönetim anlayışıdır? Ne yargıyı ne de milli iradenin tecelligahı meclisi takmıyorlar. İçişleri Bakanı'nın bu yaptığı alenen suçtur. Suça ortaklıktır. Yine kara para aklama suçundan yargılanan ve şaibeli bir şekilde yurt dışına kaçan Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili her gün ortalığa yeni bilgiler çıkıyor.
Şu fotoğrafa bir bakar mısınız? Erdoğan ortada. Bir yanda yurt dışına kaçan Sezgin Baran Korkmaz. Bir yanda da Amerika Birleşik Devletleri'nde Mormon tarikatının üyesi olduğu söylenen ve bütün bu şirketlerin başındaki Jacob Kingston. Bu şahıs A B D hazinesini dolandırma suçunu itiraf etmiş. Türkiye'ye kaçarken de A B D'de tutuklanmış birisi. Bir tarafta da S B K Holding'in Türkiye yetkilisi var. Şimdi bu fotoğraftaki Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığı üzerindeki tedbir kararının kaldırılması için bir MASAK raporu veya yazısının olmadığını dokuz Haziran tarihinde MASAK açıkladı. Bu durumda olmayan MASAK raporu üzerinden bunu gerekçe göstererek mahkeme tedbir kararını altı Kasım iki bin yirmide nasıl kaldırıldı? Bugün nasıl kaldırdı? Bugün Adalet Bakan Yardımcısı olan dönemin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Vekili Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığı üzerindeki tedbir kararının ivedilikle kaldırılmasını neye istinaden talep etti? Hakimler ve Savcılar Kurulu bu şaibeli iş ve işlemler için ne yapmaktadır? Bu konularda Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda yürütülen bir inceleme var mıdır? Yurt dışına kaçan bu şahsın İçişleri Bakanlığı'na davet edildiği kaçmadan önce basında yazılıp çiziliyor. İçişleri Bakanlığı'ndaki bu görüşmelerin ardından ilgili şahsın hemen ertesi gün yurt dışına kaçtığı da biliniyor. Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına nasıl kaçtı? Bu kaçışa kimler göz yumdu? Bunların mutlaka aydınlatılması gerekir. Mecliste de siyasete bulaşan bu ağır şaibeleri, şaibeleri kaldırabilmek, temizlemek için vakit geçirmeden bir araştırma komisyonu mutlaka kurulmalıdır. İçişleri Bakanı on bin dolar alan siyasetçiden başlayarak tüm bu iddialarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hesap vermelidir. Soruşturmanın selameti bakımından da bundan önceki soruşturmalarda, bakan soruşturmalarında olduğu gibi İçişleri Bakanı görevinden ayrılmalı veya ayrılmıyorsa da görevinden alınmalıdır. Bundan iki bin üç yüz yıl önce Çinli bir filozofun dediği gibi, eğer yoz siyasetçiler kendilerini güven ve kazanç içinde görüyorsa bu çöküşün başlangıcıdır. Türkiye yoz siyasetçiler için güven ve kazanç kapısı olamaz.
Siyasetin arınması, temizlenmesi için yapılması gerekenler bellidir. Genel Başkanımız bunu ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinde açıklamıştır. Bütün kurultay delegelerimiz de bu beyannameyi imzalamıştır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında siyasi ahlak yasasını çıkaracağız. Kamu ihale kanununda rekabet ve şeffaflığı yeniden sağlayacağız. Sayıştay'ı gerçek işlevine kavuşturacağız. Ulusal Vergi Konseyi'ni ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kesin Hesap Komisyonu'nu kuracağız. Başkanı da muhalefetten olacak. Siyaset kurumuna ve siyasetçiye güven duyulması için kararlı adımları atacağız. C H P iktidarında uçan, yüzen, yürüyen saraylardan başlayarak israf kapılarını birer birer kapatacağız. Bu sarayları, uçakları, araçları şeffaf ihalelerle satarak elde edilecek kaynakları aile destekleri sigortası eliyle ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocuklarına eğitim destek bursu olarak dağıtacağız. Halktan alınanı halka geri vereceğiz. Siyasi arpalık uygulamalarına son vereceğiz. Emekli bakanların, milletvekillerinin kamuda ballı maaşlarla yönetim kurullarına doluşmasına mutlaka son vereceğiz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.